Ben de yapamam.
Ben Barbie kızı öldürdük, bu bizden değil. Allah be, o beni öldürdü.
Ya Kübra sen niye?
Aha!
<laughs> Ben o duvarlara çarpa çarpa nasır tuttum. Kel kaldım, selam. Kim kaldı? Duygu ve ben kaldık. İki kız savaşıyoruz. Hayır.
Çok hızlı.
İp atlamana fayda.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Git. <laughs> Duramıyorum.
Ölmemem lazım.
<laughs> Yanmıyor ya, var ya resmen.
Şuna bak. <chuckles>
<laughs> 1500 IQ kullanımı.
Koca ağız hep seni yiyor.
Hareket etme, hareket etme, hareket etme. Bir akıllı.
Dal.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yanımda Teo Samet, Buse Duygu ve Han Kral var. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş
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 bulduk.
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 Evet arkadaşlar, şimdi ne oynuyoruz biliyor musunuz? Sakın ama sakın butona basma oynuyoruz.
Ne oynuyoruz?
Sakın basmayın.
Basacağım.
O zaman biz basacağız.
Bastım.
Ben basacağım.
Hayır basmayın.
Bana ne?
Allah!
Hayır.
İşte bak, basarsanız böyle olur. Allah, ben de uçtum.
<chuckles>
Aa, ölmedim lan.
Ana, uçtum ve kel kaldım. <laughs>
Ben geberdim ya.
Ben basayım.
Ben de.
Ben hayırlı bir insanım. Hayırlı şeylere vesile olurum.
Hadi bakalım, bas bakalım.
Bakayım.
Şu altını
Bakalım.
Bastım.
alayım da çaktım. Ya cehennem oldu
Bu ne lan?
<gasps> Nasıl bir hayırlı insan olmaktır bu?
her yer. Ne yaptın sen?
Oha!
Hayır. Ben yapamam.
Ben de yapamam.
Ben de yapamam.
Ben de yapamam.
Ben Barbie kızı öldürdük, bu bizden değil. Allah be, o beni öldürdü.
Ya
<laughs>
Aha!
Kübra sen niye?
Ya ne kötü bir kızsın sen. Oh, iyi oldu.
Onu öldür o zaman.
<laughs>
Duygu.
Yapabilirsiniz.
Savaşamıyorum.
Takım olalım Duygu. Biliyorsun bu daha iyi bizden. <chuckles> Bizden daha iyi. Hadi.
<laughs> Evet, 3 YouTuber dövüşüyorlar ölümüne. Kim kazanacak?
Duygu hadi Duygu.
Hayır, Han Kralı öldüremezsin Teo Samet.
Duygu.
Gel buraya Samet.
Hayır Duygu.
<chuckles> Oley.
<chuckles>
<laughs> Ve bu Duygu kazanıyor arkadaşlar bu turu. Evet, bu kez ben basacağım.
Ay.
Sakın basmayın. Ya bu basmayın, basmayın, ben basacağım. Ya kız çekil, oğlan çekil.
Basmadım ben. Gel.
Heh, tamam, ben bastım. Bakalım ne gelecek. Aa, ne olacak şimdi?
Hmm.
İçine mi giriyoruz buranın?
Labirent.
Puzzle, labirent.
Aa, çok güzelmiş. Bulmamız lazım sanırım hızlı bir şekilde.
Peynir kokusu buradan geliyor.
Şu kız biliyor gibi biraz oynuyor. Han Kralı takip edelim.
Zaten
Ne?
Takip, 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 takip.
tek bir yol var gibi Kübra. Bilemedim ki.
Ben buradan gideceğim.
Aralarda geçitler falan var ya. Hadi bakayım nereye gideceğiz?
Allah! Bura kapalı.
Ah.
Çakmak taşların müziği var.
<chuckles> Evet.
Burası aynı yere geliyor. Oradan gitmeyin.
Ya ne oldu? Başım döndü.
Ben baş...
Benim kafam çok tuhaf oldu.
Benim de başım döndü. Yeter artık ya.
Ne?
<chuckles>
Ya çıkamadık hala. Ya of, o kadar geldik sonu şeymiş.
Yok yoluna çıktık.
Ya başım gerçekten çok döndü.
Olamaz.
Keşke Samet'in peşinden gitseydim, o iyi bir yerlere gidiyor gibiydi.
Samet çıktın mı?
<chuckles> Yok, ben de bir yerden sonra kaybettim iyice.
Aa, ben o duvarlara çarpa çarpa nasır tuttum.
Lan yukarıya da alınmıyor ya şey.
<laughs>
O şarkıyı hatırlayan var mı ya?
Var tabii ki.
<clears throat> Geçen canlı performansını açtım ve kadın çok kötü
<unintelligible>
Aa, Duygu sen diğer tarafa gidiyordun.
söylüyordu.
Nasıl önüme çıktın? <laughs> Ana.
Biri de altına yoruma şey yazmış Kübra.
Allah'ım.
Efendim.
Sertab Erener sandığım kadın.
Ya yuh artık yani. Onu da Sertab Erener sanıyorsan yani.
Oha benziyor lan.
Yok bence benzemiyor. Ya of of başım şişti. Kafayı yiyeceğim şimdi. Çıkamıyorum şuradan.
Ya vallahi fare olmak çok zormuş.
<chuckles>
Gerçekten çok zor.
Evet.
Ben teslim oldum.
Farelerin beyni var ama. Benim yok galiba.
Ya gerçekten aynı yerlere gidiyorum gidiyorum.
Bulamıyorum yolu.
Yine bak bu az önceki yol, geri dönmeliyim.
Hancım teslim olmuş gerçekten. Ölümü bekliyor.
Ben böyle duracağım ya.
Biz buraya niye girdik ki?
<chuckles>
Çıkalım ya. Çıkacağım ben buradan. Çıkamıyorum da. Up. Ay da.
Çıksan çıkamıyorsun.
Kel kaldım. Selam. Evet gerçekten berbat bir labirent. Hiç sevmedim bunu. Ana bu işte Duygu. Ben öldük biz.
Niye
Niye biz öldük?
Dokunma dedi, dokundu.
Tekrar geldik. Hadi dokun dokun. Dokun bakayım, dokun sen. Neyse ben dokunayım hadi.
Aha! Geliyor.
Tornado geliyor yani.
Ya hayır yine bu geliyor. Ay uçuyorum. Topaç gibi.
Aha, uçuyor.
Kübra haritada kalmaya
<laughs> Aynen aynen kaldım. Uf, gerçekten çok feci. Bütün doğal afetler başımıza geliyor resmen.
Ya yine geldi bunlar. <chuckles>
Ya git Allah, uçuyorum uçuyorum. Hayır hayır.
Lan bırak beni.
Uf, çok dışarıya attı beni bu sefer. Kaçamadım ya. Evet.
İşte ben basayım da.
Hadi bir de Samet bassın bakalım.
Samet bastı ya.
Bakalım nasıl bir şey gelecek. Bu ne?
Ne?
Hmm.
Yandık.
Ha, tepeye çıkın.
Nasıl çıkacağız şimdi ama? Ha şuradanmış. Kesin yanacağım ben.
Düştüm.
Al ya al ya. Tek de öldüm ya. Of.
Ya hoplayamıyorum.
<laughs> Kim var bakalım aşağıda, birisi kalmış.
Ah.
Samet mi o?
Ben yarıda kaldım. Yok ben de öldüm.
Biri kalmış. Bir bakayım devam eden birisi var mı? Bakayım herkes burada bizim.
Herkes buradaysa.
Yo herkes öldü. Süresi dolacak.
He. Şurada pembe bir kız var. Pembe kız. Pembe panter. Selam.
Ben kolumda bir şey var ya. Allah!
Aa,
A, düştüm lan.
<chuckles>
hem de yüzüstü düştü Duygu.
Yüzüm üstü.
Allah Allah.
<chuckles>
Ya şu kolumdakini alır mısınız ya?
Topla.
Anne geliyor. Nereye gideceğiz?
Of kurtulduk. Kesin yine gelecek. En başa çıkacağız galiba biz. Aa.
A <chuckles> Başa çık.
Kız aşağı düştü.
<laughs> Şaşırdın değil mi benim başa çık?
<laughs> Aynen. Ay şimdi
Lan.
Allah altımız kırılacak.
ne yapacağız?
Abi.
Lan duramıyorsun ki havada.
Ya kız Allah cezanı vermesin. Kız geldiğinde tam benim yerlerimi buldun.
Zıplayın zıplayın zıplayıp yapın. Düşüyorsunuz bir zaman sonra.
Kübra.
<laughs>
Kübra'nın geçtiği yere tam bastım.
Ay. İyi dayandım, bakalım kim kaldı?
Samet mi kübik mi?
Kübik mi Samet mi?
Acaba kim?
Evet evet ben kazanacağım hadi. <laughs>
Tamam.
Bakayım Samet ne yapmış?
Samet'in bayağı bir yolu var.
Aynen. Ben de oradan gideyim de az kal. Aa, ikimiz de kazandı.
Ah helal olsun.
İki kazanan da oluyormuş Samet.
Bravo.
O, dostluk kazanıyor. O ne lan?
Aa.
Hayır dönecek.
Ya bunu hiç sevmiyorum ya. Patlattı.
Ben de. Hop.
Bak o size gelmesin, siz ona gidin.
Ay çok hızlandı.
Bir yerden sonra o zaten
Şöyle açıyı genişletince biraz daha rahat olacak gibi hissediyorum niyeyse. Allah çok hızlandı.
Anne. Anne.
O takıldı bende.
Ay ay ay.
Haksızlık ama ya.
Arkadan gitti.
evet takılıyor böyle arada.
Kim kaldı? Duygu ve ben kaldık. İki kız savaşıyoruz. Hayır.
Çok hızlı.
İp atlamana fayda.
Hayır. Hayır. <laughs> Git.
Ölmemem lazım.
Duramıyorum. Ay biz kazandık. Yaşasın kızlar kazandı. <laughs>
Oley.
He şimdi ne yapacağız?
A!
Ay!
Aha kaçın
<unintelligible>
Ay kanal katil olmuş, imdat.
Oğuzhan'dan kaçın.
İmdat.
Geliyor.
Ben yapmıyorum, bu kılıç yaptırıyor.
Kılıç mı? Git biz kılıç.
Yandık.
Allah şuraya saklanmaya çalışayım bari. Şunu almadan arkasına <laughs> Görünüyor mu ya?
Görmez orada. Paranın arkası.
A, neredeyiz?
Şimdi yine mi ya?
Kırılacak mı?
Of. Bir sağlam. Aa burada benim evde bir masa var.
Lan masayla itti. Masayı
Ne yapıyoruz bir masayla birbirimize mi at?
Masayı itip gönderiyoruz birbirimize.
Ben sabit yere yapıştım.
Ben de ve ağzım yüzüm bir tuhaf oldu benim.
Şu gidecek bak hop.
Ay pardon Han Kanal.
Aa olsa.
Allah be, Han Kanal'a yaptım.
Aa, tutun lan. <laughs> Tutun beni.
A!
Ya of kızım geldiğinde bana mı vurdun ya?
Aha, oturdum. Bana bakın, oturdum ay. Çok fenayım. <gasps>
Allah.
Yeni tur başladı ve of of kafamıza taşlar yağacak dedikleri bu olsa gerek ya.
Göktaşı yağıyor.
Ay zor kaçtım. Vallahi geliyor şöyle baka baka.
Yandık.
Bakayım. Anne Han Kanal da buradaymış. Selam Han Kanal.
Bu tarafa az düşüyor.
Ben ekranı yukarı çevirip bakıyorum. Bakayım bakayım. Ay, ay kafa atacaktım taş.
Zaten hemen dibimizde oluşuyor ya. Çok gıcık.
Evet.
Ama bir hilesi var arkadaşlar. Asla butona bir şey düşmez.
Vay. Hemen butona çıkalım. Çıkamadık.
Aha. Çift
A!
Hop.
kale maç.
Hadi.
Hadi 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 beyler gol atın.
Hayır. Hayır.
Dışarı atacağım
Biz atacağız. Biz
Bir dakika,
topu lan.
atacağız.
kale belli değil oğlum.
<laughs>
İstediğinizde sokun.
Aa, dışarı gidiyor.
Dışarı gidiyor.
Ya.
Tuttum.
Ay, avut.
Ay gidemiyormuş.
Duygu içeri orta açın.
Ya bırakmıyorlar ki.
Tamam atacağız, atacağız. Ya oğlum palyaçolar geldi oyuna.
Şöyle gelişi güzel bir koyayım.
Bu palyaçolar ne işi var? Baksana şuna.
Ulan bir de öbür kaleye atalım.
Topun peşinden koşuyoruz 10 saniyedir, 20 saniyedir.
Ya of.
Evet, futbol çok saçma olduğunu buradan anladık. Bir topun peşinde.
Evet ben topun peşinde koşmak istemiyorum.
<chuckles>
Şu elması alacağım.
Bas Oğuz.
Bastım kardeşim.
Ya gıcık.
Basma Oğuz, basma.
<gasps>
Al işte bu oyun güzel oyun.
Bas.
Herkes görecek şimdi bizim kazandığımızı.
Ya takılıyor ya.
A!
Ya.
Takıldı ben.
Bende de takılıyor bazen de. Allah be işte takıldı.
Bak yine takıldı.
Oh fan kral yes be. Gerçekten çok güzel oynadı. Nerede o Han Kanal? Hala ölmemiş ya. Gel de bir tebrik edelim şöyle alnından öpelim. Madalya takalım sana. Vallahi çok.
<laughs> Şu an var ya cebelleşiyor.
Oha!
<laughs> Bütün beyni kullanıp.
<chuckles> <chuckles> Cevap da veremiyor.
<laughs>
Basın
Gerçekten güzeldi.
Ben basıyorum sen.
basın basın.
Ben, ben, ben.
Basın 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 bakalım. Aa, bir ağız
Bu ne biçim?
O ağzından kaç.
çıktı. Ay bana şey yaptı. Bir
<chuckles>
Eyvallah bro.
tek bana yapılır mı?
<laughs> Kübra'nın videosu Samet diyor ki Oğuz kaç.
Hayır lan, ağzından kaç dedim.
Samet, Samet.
Ya gene mi ya?
<laughs>
Ağzından kaçın dedim.
İp atlıyor sürekli. Bakalım.
Ya.
Ya yeter artık.
Çat çat. Ses geliyor. Çat çat.
A! Takıldım lan.
Ben şurada oynayayım. Allah be. Yine Han Kanal kazandı. Yeter kazanma. Bir şey de sen kazanma yeter.
<chuckles>
İnadıma yanmıyor bak. İnadıma yanmıyor.
Bu defa ama bunu da yeneceğim.
<laughs> Yanmıyor ya var ya resmen.
Şuna bak. <laughs>
<laughs> 1500 IQ kullanımı.
Yok be, o kadara gerek yok.
<laughs>
Bir insan.
İki. İki yeter.
<chuckles>
Ne demek istiyorsun sen bize?
Bir de abartıyor.
<laughs>
Ay estağfurullah.
Ne olacak acaba?
Tabii.
Anam!
Lan.
Kaçın, domuz geliyor. Domuz
Aa.
Köpek kafası yağıyor.
mu lan? Ha, köpek mi?
<laughs>
Her yer köpüş oluyor.
Ya köpüşlerin kafasında işi var burada.
Öldürüyor mu?
Evet büyük ihtimalle.
A! İttiriyor aşağı doğru.
Ben şu butonun üstüne çıkayım da. Hey. Butonu ayağımla basıyorum. Bakalım ne gelecek.
Lan bir tane.
Allah be göktaşı yağıyor.
O zaman burada hiçbir şey olmazsa biz burada.
Bakalım olacak mı olmayacak mı? Çok yakınımızdan düştü.
Göktaşı çok fena.
Çok yakından geliyor.
Bak bizim dışımız, ekip dışındakilere baksanız. <laughs> İyi ezikler ezikler kalın orada siz.
<laughs>
Bak bak uyandı, uyandı bir tanesi.
Geldi.
<laughs> İkincisi de geliyor şimdi. Aa, gelemedi yolda kaldı.
Öldü. <laughs>
<laughs> Diğeri de oyundan çıktı dayanamadı. <laughs> Bitmedi mi hala? Bitti evet. Şimdi sıradaki ne gelecek bakalım.
Kaç.
Kaç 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 kaç.
Ay ay yine ya of ya bu ağzına tut, tövbe estağfurullah.
Ağzından kaç. Ya.
Bu ağzına var ya lollipop sokacağım. Beni öldürüyor hep ya.
Koca ağız hep seni yiyor.
Hareket etme, hareket etme, hareket etme.
Aa.
Bir akıllı benim diyecektim,
Da
<laughs>
ben de öldüm.
100 kere adam hareket etmedi.
Sen de.
Ya çok iyiydi gerçekten. Evet arkadaşlar son oyunumuzu oynayalım. Bakalım bu sefer başımıza ne gelecek. Şöyle basın. Aa, muz geldi.
Muzlar gel.
Yok oldu.
Buzlar geldi.
E, ne oldu?
Merhaba deyip gittiler.
Muzlar geldiler ve gittiler. Ne diyor?
A, 2020'yi seçtim.
2020. A, bilemedin.
Hayır, don't buton kaç yılında şey olmuştur diyor.
2018 diyeceğim.
Lan ne
Aa yanlış dedi galiba.
Yaratılmıştır diyor. Ben 19 dedim.
Ben 18 dedim. Bakalım hangimizinki doğru.
Yazar, bizim ekranda çıktı, yanlış bildik.
Ben yanlış bildim ha.
Ha bende de kırmızı yandı ama tam okuyamamıştım.
Tamam, o da yanlış.
Pasta. Aa!
A!
<gasps> Oha!
Öldüren kek.
Hancım pastaya bastın. Allah kaçın.
Ağzından kaçın.
Kaç artık kaç.
Kaçtım bu kez.
Şükür, şükür.
Evet arkadaşlar veda ediyoruz. Gerçekten çok efsanevi bir oyun oldu. Ne diyor bak bak şuna da bakayım. Hangisi daha pahalı diyor.
Ortadaki değil.
Para çantası, Coca-Cola, Speed Coil. Coil'in ne olduğunu bilmiyorum ama para çantasıydı. Basamadım ya. Of, para çantasıydı cevap.
Para çantası değilmiş galiba.
Allah!
Değil miydi? Aa.
<giggles>
Evet
Para
Yalancı pas.
arkadaşlar.
çantası değil.
<laughs> Geldik harika bir videonun daha sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gökten köpüşler yağıyor. Çok tatlılar aslında. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kanallarımıza abone değilseniz lütfen abone olun ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Baybay.